Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizi açan çiçekler vardı gecelerde ve yalnız. Vermeyi az buldunuz yahut vaktiniz olmadı. Behçet Necatigil.
Yağmurlu bir alankıyı gününe uyandık. Bir çıktım dışarı. Aa, yağmur serpiliyor. E, yukarının pencerelerini açık bıraktığımı hatırladım. Koşturdum hemen onu kapatayım diye. Evet, yağmurlu bir gün ama öyle insanı ıslatacak şakır şakır yağan bir yağmur değil. Bereketiyle gelsin yağmur. Yılın ilk günü. Tabii geç yatıldığı için geç de kalkıldı. Sabah uyanıp hemen bir suya bakalım. Önce güzel canlılarımıza baktık. Kedilerimizle göz göze geldik. Hani günün ilk görüntüleri ne olursa yıl boyunca huzurun güzelliğinde o olur. Diyelim. Ruhumuzu aydınlatmak için ne gerekiyorsa onları bulalım, arayalım. Karşımıza çıkanlara böyle gözümüzü dört açarak bakalım diyorum ben kendi adıma. Bak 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 bak. Hadi gel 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 gel. Gel şöyle dere boyu bir bakalım. Dere boyu bir bakalım nelerimiz var. Bu güzellikleri görelim. Oo. Bak buralardaki çalı yığınları kalkınca da daha bir güzel olmadı mı?
Bence de miyav. Bence de miyav. İzmir Bayındır Alankıyı'dan, yılın ilk gününden günaydın, günaydın. Günlerimiz hep aydın olsun. Günlerimiz hep böyle yüreğimizi aydınlatan güzelliklerle dolsun. Güzel böyle aa ne güzel dedirten haberler alalım. Sevdiklerimizle, kendimizle ilgili, ülkemizle, dünyayla ilgili. Ay bu sene hep böyle oh ya, oh ya dedirtsin dinlediğimiz haberler. Hayatımıza böyle yeni tadlar, yeni dokular, yeni kokular girsin. Bak bunlar benim hayatıma geçen yılın sonunda giren güzellikler. Ay ben kediye dokunamam. Ay ben kedinin tırmalamasından korkarım diyen ben. Bak altmışına merdiven dayamışken şimdi kedi elimi ısırıyor da hiç rahatsız olmuyorum bundan. Değil mi annem? İşte hayatıma giren yenilik. İyi ki girdiler. İyi ki girdiler. Yok, bu kucak sevmiyor. Bu kucak sevmiyor. Bu var ya bu, bu, bu haşarı bu. Bu haşarı olan. Haşarı kızım bu benim. Oğlum, kibar oğlum. Ne istiyorsun ya? Tamam, enseyi. Tamam peki. Böyle. Hı. Ha, ısıracaksın. Bir de bu var ya, kameraya çok düşkün. Hemen kamerayı elimden bıraktığım anda koşturuveriyor, kamerayı yalamaya başlıyor. Tabii şu kahverengilerin arasından biraz uzaklaştığı zaman kamera, bunu fark etmek ne kadar zorlaşıyor bak şimdi. E, uzaklaşmak ne mümkün. Kameraları seviyor kızım. Oyuncu mu olacak acaba? Bilemedim. Bak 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 hamle yapacaklar. <laughs> Evet, yığınları kaldırmak çok beni mutlu etti. Biz dün Bahadır'la dedik ki, sabahtan şöyle karar vermiştik. Dedik e, nasıl olsa yığınlarla işimiz bitti. İşte çardağın eksik kalan kısmını tamamlayalım. Oradaki çardağın bir direk eksik kalmıştı. Onun uzantıları falan. Onu dedik tamamlayalım. Ondan sonra zımpara yapılacak o Bardak altlıklarını yaptım da büyükleri vardı, tencere altlıkları. Onları yapalım. E sonra ha, tatlıyı yapacaktık. Vallahi <laughs> onlardan bir tek bunu yapabildik. Bir de tatlıyı yaptık. Tatlımız güzel oldu. Tatlımızı göstereyim. Ama bu arada Bahadır balıkları pişirirken bu bizim bu tencere bir alev almış. Tava daha doğrusu. Ve Bahadır onu çıkarırken hafif elini de yakmış. Bayağı alevlenmiş. Hemen üzerine örtmüş neyse ki. Ben geldiğimde bu yerdeydi. Hemen şuraya yere atmış. İşte yere atarken de eline de sıçramış. Niye böyle oldu anlamadım. Yağ tutuşmuş ama. Çünkü çok az yağ vardı en son içinde. Bahadır dedim bu kadarcık yağ ile niye dedim uğraşıyorsun? Ya dedi son minik bir balık kaldı, bunun için koymayayım yağ. Ama hem o balık yenmez durumda. Yani yazık oldu eline. Yani zorlamamak gerekiyor. Gerçekten hayatı zorlamamak gerekiyor. O bir tane balık da aslında bunların olsaydı. Gerçi dün o kadar çok balık yediler ki bunlar. Evet, ben tatlıyı gösterecektim değil mi? Evet, tatlımız bu durumda. Gayet güzel görünüyor. Dün en son altını kor alevler vardı. Şununla da kapatınca güvenliydi. Üzerine bunu da koyduk. Demlene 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 pişti. Yani bahçe mutfağının güzel yanı o. Bir şey böyle ağır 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 pişebiliyor. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün günlerden pazartesi, yılın ilk günü ve Bahadır'ın son tatil günü. O İzmir'e dönecek. Aslında ben de onunla birlikte İzmir'e bir gidebilirim. Ee, gidip birkaç gün kalıp ortalığı toplayıp işte onlara biraz yemek yapıp depolayıp döneyim istiyorum. Evet, o tava da çöpe gidecek. Buraların da yıkanması gerekiyor. Evet, Bahadır bunu kapatmış üstüne. Bu da yandı mı? Küllü olacağım. O zaman belli olacak ne oldu. Annesinin tatlı kızı. Oy ben seveyim diye yatarmış benim kızım. Allah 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 benim kızıma, güzel kızıma, tatlı kızıma. Çok mu güzel bu kız bu kız, çok mu tatlı bu kız bu kız. Bal kızım da bal kızım, güzel kızım bal kızım, tatlı kızım bal kızım, <laughs> annem.
Şebeliklikler mi yapıyor onlar orada sana? Ya tam seyirlik işte. Yani insan işi gücü bırakıp bunları seyretse vallahi işte huzuru, mutluluğu <laughs> bulur. Hani nasıl çocuklarımız böyle bir altı aylıkla üç yaş arasında ne yapsalar bizi böyle saatlerce karşılarında tutarlar. Her bir şebelekliklerine hadi bir daha yap, hadi bir daha yap diye karşılarız ya. Vallahi bunlar da öyle. Bak bir yandan gözleri bal kızda. Hmm. Oğluş da gelmiş. İşbirliği var burada. İkisini de aynı kadrajı alabilsem. Heh. Tabii ben aradayken kendilerini güvende hissettiler. Şimdi dönüp dönüp oraya bakıyorlar çünkü ben arada değilim. Ama Balkız onlara bir şey yapmadı. Yanlarından çok geçti. Hatta bizim alaca Balkız'a daha çok böyle sırtını kabarttı, kamburlaştırdı, tısladı. Gel, gel, gel. Dur, dur, oğluşu da sevelim. Ah, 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 ver, pati ver. Pati ver, pati ver, pati ver, pati ver. Oğluş bu tarafa gel. Z- bak. Yat. <laughs> Biliyor yatarsa seveceğimi. Ama şimdi oğluş da var. Bak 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 bak, alçak sürünme. Sen var ya çok. Ya bu hayvanlar işi biliyor. Nasıl hani bunlarda akıl yok, izan yok deniyor ama vallahi de biliyor. Billahi de biliyor ne istediğini, ne yaptırmak istediğini. Ya oğluşa dokundun mu zıplayacaksın biliyorum. Ben de biliyorum. Bak bende de akıl var. Evet, kabak tatlımız işte bu. Kıtır kıtır, gayet güzel. Başardık. Bunlar komşulara gidecek. Tabii ki önceki videoları izlemeyenler neyden söz ettiğimi bilemeyebilir. Bu kirece yatırılmış kabak tatlısı. Sönmemiş kireci su doldurduk, söndürdük. Kireç dibe çökünce üstte kalan duru suyuna bu kabak dilimlerini yatırdık. on iki saat beklettik. Aşağı yukarı on iki saat beklettik. Ertesi gün beş altı kez en az böyle sürekli duruladık. Ondan sonra da şekerli suyu kaynatıp içine suyunu iyice süzdüğümüz kabakları koyduk ve kaynattık. İşte sonuç bu. Hava yumuşak, yağmurlu ama yumuşak bir hava var. Kuş sesleri bak duyuluyor hala bu havada bile.
Yani yağmur dediğim öyle aman aman bir yağmur yok. Böyle serpintili serpintili bir şeyler yağıyor. Ah bir kar yağsaydı yılbaşında ne güzel olacaktı. Ne bulaşık yıkadım ama ellerimin haline bakın. Of, balık yapıldığı zaman var ya çok fena buralar. E bir de o işte tavanın yanması, onu söndürmek için Bahadır başka büyük tepsiyi kullanmış falan, mecbur. İyi ki kullanmış. Yani bir de balık yıkanırken işte ayıkla, ay onun kokusunu çıkarmak da çok zor. Burada önce külle ovdum. O kabasını attım. Ondan sonra götürdüm içeride sıcak suyla yıkadım. Yani onun için hemen hemen bir buçuk iki saattir bulaşık yıkıyorum vallahi. Dedim ki insanlar onun için hani evde balık yapmak istemiyorlar. Yani evet dışarıda yaptık, kokusu sinmedi içeri ama yine de kap, kacak falan e, kirleniyor. Şurayı da bir toparlayayım, süpüreyim. Ondan sonra yine kapatayım ki yağmurdan etkilenmesin. Tavanın hali bu. Nasıl yandıysa yani şuraları falan dağılmış. Öyle bir yanmış. Yani Bahadır diyor ki baktım üstteki brandaya zarar verirse çok sıkıntılı olacak. Yani bir tutuşursa e sonuçta oradakiler kuru odun. Onun için hemen üzerine o büyük tepsiyi kapatmış, iyi de yapmış. Onunla beraber aşağı alırken eli yanınca yere atmış, eline sıçramış çok az bir şey. E, su topladı valla. Evet, bunu şimdi atacağım. Ya yağmur diyorum ama sanki böyle karlı bir şey mi atıştırıyor? Ama hava soğuk değil. Soğuk olacak gibi bir görüntü de yok. Bakayım pırasalar kalınlaşacak mı? Bak kestim. Hadi bakalım. İnşallah. Komşum bugün bamya ve ne ekti? Bezelye. Bamya bu mevsimde. Şaşırdım. Dedi evet dedi, bamya ekiyorum. Bakalım nasıl olacak? Yani bu mevsimde ilginç geldi bana. Bezelyeyi ben bak aylar öncesinden ektim. Hala boylar ne kadar? İşte bu durumda daha çalılara falan sarılacak gibi değil. Ama baklalar hızlı bir şekilde boy atıyor. Yani baklalar ilk güneşte herhalde çiçek açacak. Turplar ve şalgamlar iyi. Yani gene olacak. Mantar nasıl taşlaşmış artık burada. Bu kesilen, o ortası çürümüş olan kiraz.
Kirazların gerçekten çok kısaymış ömrü. Geçen gün bir baktım bir bahçede, bizim hemen ilerimizde. Bütün bahçeyi kesmişler, köklüyorlar. Ana dedim, ben çok şaşırdım hatta. Ay dedim, neden kiraz bahçesini böyle yaptılar? Hani acaba orası satıldı da ev kurulacak falan mı? Değilmiş. O kirazlar işte ömrünü doldurmuş, artık verimli değilmiş. Onun için yerine kestane yapacaklarmış. Şuraları toparlamamız güzel oldu. Odunlar kaçarı yok. Burada kalacak diyorum ya. Allah'ım şunların birbirine sokularak uyumaları yok mu? Sandığın içine girmiyorlar. Burayı bellediler. E mutlular, tamam hadi burada yatsınlar. Ama yaz geldiğinde şimdi ben bunun örtüsünü falan yıkayacağım. Artık yatmalarını istemeyeceğim. Vazgeçerler mi peki? Şöyle yapsam, hani şu minderleri böyle burada bir yerlere alsam. Acaba <laughs> koltuktan kalkarlar mı? Neyse, kalkmazlarsa da artık onların koltuğu olur bu. Allah'ım çok tatlılar bunlar. Ay cızırtı, iyi ki iyi ki ısrar etmiş vallahi bana. Çok ısrar etti yavrum. Kendini sevdirmek için, kabullendirmek için. Ben bunları kısırlaştırdıktan sonra Fadime'ye verecektim. Ama ah bu cızırtı cızırtı. Ay çok güzelsin sen annem. Şimdi var ya ikisini de yani kim istese vermem. Bütün emek cızırtının. Allah Allah Allah, gerinmelere bak. Bak bak bak, birbirlerine sarılmaya bak ya. Yani film izleme, gel otur bunları izle. Bak. Muhteşemler Bahadır. Evet, ortalığı biraz dedik toparlayalım. İzmir'e ben de gideceğim. Hayatım bunu nereye koyayım? Bunu da bunun içine koyuyorum.
Ha, onu mu? Bakayım.
Aha, bak.
O önemli.
Bu alet edevatlar önemli. Bunlar yıllarca Bahadır'ın <laughs> emek emek biriktirip aldığı aletler. Onun için hani şimdi almaya kalksan bir hamlede alınabilecek şeyler değil. Evet, bir tane de tencere altlığımızı zımparalamıştık ama ona da daha herhangi bir şekilde e, cila yapamadık. Daha yapılacak bir, iki, üç, dört, beş tane daha var. Bardak altlıklarımız tamam. Bunlardan aslında iki tane daha vardı. Dedim ki bunlar çok ıslak. Yarın, yani dün için. Yarın dedim bunlar kurumuş olursa daha pratik olur. Ne yaptık biliyor musunuz? <laughs> Kuzinenin fırın kısmına koyduk ki kurusun diye. <laughs> Unutmuşuz. <laughs> Açtığımızda bir avuç kül kalmıştı. Hiç duman falan da çıkmadı ama ya. Evet, bu hafta derlenip toplanma haftası oldu. Artık yavaş yavaş harekete geçmemiz de gerekiyor bahçede. Yapılacaklarla ilgili, yani şu şurayı genişletme hareketine. Kepçe geldiğinde hepsini birden yapacak. Yani kepçe geldiğinde ne yapacak? Şurayı biraz genişletecek. Köklenecek olan bu yerdeki kütük olanları e, kökleyecek. Ama şuradakileri kökletmeyeceğim. Köklenirken diğer ağaçların kökleri de zarar görmesin. Çünkü burada zaten birbirine çok yakında ağaçlar birbirine boğuyordu. Hiçbiri gelişemiyordu. Onun için zaten buradakilerden kesilenler oldu. Şimdi ben de İzmir'e gideceğim. Biraz çocuklara yemek yapayım, depolayayım, evi bir derleyip toparlayayım. Bahçe güzel toparlandı. Yaşar Usta'yı hayatım biz arayalım da aslında ne zaman bize zaman ayırabilir?
Hı hı.
Neler yapacaktık? <laughs> Ne kadarını yaptık? Bak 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 bak. Heh, ne dedik?
Haftaya çarşamba. Bu çarşamba değil, ondan sonraki çarşamba.
O, o kadar dolu.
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 O buraya nasıl inecek? Bütün mesele o.
O işte buradan iner. O iner iner tabii.
Böyle iniyor mu?
Küçük ya.
Hortum var.
E vallahi hortumu o halleder ya. Olmazsa üzerine şey koyarız, hortumun tahta koyarız. Tahtanın üzerinden geçer. Komşunun hortumu var yerde.
Sen şimdi...
Elin ne durumda?
He?
Hala su kabarcıkları var. Bir daha anesol sürelim.
Tamam. Şuradan dört buçuk.
Hı hı. Dört buçuk.
Gel böyle de ölçelim. Bura beş.
Beş. Dört buçuğa beş. Peki arkasına yarım metre gidersek nereye denk gelir?
Şöyle.
Tam köşesine daya.
Tam olur.
Evet.
Ağaca da zarar vermemiş olur. Yere bak.
Aman. Mantar çıkmış. Hem de vallahi çıntar galiba bu, bakayım. Yok değil. Zehirli mantarmış. Nereden anladım artık öğrendim. Altının da turuncu olması gerekir ya. Turuncu değil bu. Yani e, şimdi veranda yirmi yedi metrekare.
Verandadan iki metrekare daha az olacak. Nasıl? Önce <laughs> asıl büyük iş Bahadır.
Yapının sökülmesi lazım.
Evet. Buranın boşalması. Of, buranın boşalması var ya. Yani çok düzenli boşaltmamız gerekiyor. Nereye boşaltacağımızı iyi tayin etmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet, bayağı toparladık. Zeytinyağımız bitmiş burada. Ekşimiz dursun. Baharatlarımız dursun. Ocağımızın üzerini kapattık. Burayı depo yapıldığında ay hayal ediyorum şimdi. Büyük bir iş o. Büyük bir iş ama başlanayana kadar gözümüzde büyüyor. Ha, nasıl yapılacak, nasıl edilecek falan. Ama başladıktan sonra su gibi inşallah o da akacak, olacak. O zaman şu naylon görüntüler falan filan olmayacak. Zaten aslında odunluk yapıldıktan sonra bu naylonu buradan kaldırabilirdim. O odunları taşırdık ama gereksiz bir emek, gereksiz bir güç harcamış olacaktık. Onun için ben durmasında bir sakınca görmedim. Kışı ayrı güzel, yazı ayrı güzel, baharı derseniz tadına doyulmaz güzellikte. Evet, artık yolcu yolunda gerek. Ha, mama mama dolduracağız kaplara. Ne yapıyorsunuz be gider ayak? Bak şimdi. <laughs> Ellerine kollarına sağ. Şu ikisinin üzerine var ya tablo yapılabilir ha böyle. Şey yapıp hı hı, böyle asılır.
Öncekiler mi? Evet.
Ay çok güzel.
Şunlar mı?
Gölgede kurut onları.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz ya vallahi. Evet hayatım. Alankıyı hoşça kal.
Evet, güle güle Alankıyı şimdilik.
İyi, vallahi her mevsimi de güzel.
Evet.
Yalnız son zamanlarda ne kadar çok ev yapıldı. Pandemide çok yapıldı deniyor ama vallahi bu dönemde de yani geçen yazdan bu, bu seneye, yani yazın başından düşünüyorum, o kadar çok yeni ev var ki.
Tamam. Evet. Evet. Evet, inanılmaz yeni evler var. Çoğaldı.
Neyse ki küçük arazi yok burada. Birbirinin içinde üstünde evler.
Evet.
Burada o, o duygu olmuyor çünkü evler birbirine mesafeli.